Cilvegözü sınır kapısında bomba yüklü aracı patlattığı öne sürülen iki kişi yakalandı ancak operasyonla ilgili basına yansıyan ayrıntılar bir skandalı ortaya çıkardı. Sınır ihlali yaparak altı Mart'ta Suriye'nin Lazkiye kentine geçen özel harekat polislerinin operasyonu silahlı teröristlerle birlikte gerçekleştirildiği iddia edildi. Konuyla ilgili açıklama yapan İçişleri Bakanı Muammer Güler, birçok kanalı kullanmış olabiliriz dedi.
Cilvegözü sınır kapısında bomba yüklü aracın patlatılması olayının failleri olduğu öne sürülen Y B ve eşi Z Ş Suriye'nin Lazkiye kentinde yakalandı. İçişleri Bakanı Muammer Güler, gözaltılarla ilgili farklı grupların kullanıldığını söyledi.
Elbette operasyonun o tip e, operasyonun o tip kısmı da tabii artık bırakın da gizli olsun.
Nasıl gerçekleşti acaba?
Çünkü bu işin bir teknik takibi var, başka takipleri var. Önemli olan bunları yakalamış olmasıdır.
İki zanlının Özgür Suriye e, ordusu tarafından Türkiye'ye teslim edildiği yönünde bilgiler var ama onlar
Değerli arkadaşlarım, bu tip operasyonlarda yardım edebilecek veya koordine edilebilecek veya istihbari anlamda bilgi alışverişinde bulunabilecek birçok kanallar vardır. Onların mutlaka biri veya birkaçı kullanılmıştır elbette.
Güler ayrıntıları açıklamadı. Ancak bombacıların yakalanmasıyla ilgili ortaya çıkan bilgiler vahimdi. İddiaya göre operasyonu gerçekleştiren özel harekat polisleri hem sınır ihlali yaptı hem de operasyonu Suriye'deki silahlı teröristlerle birlikte gerçekleştirdi. altı Mart sabahı Hatay Emniyet Müdürlüğü Özel Harekat Şubesi'ne bağlı on yedi kişilik özel ekip yerel kıyafet giyerek sınırın diğer tarafına geçti. Polisleri Lazkiye'de istihbarat birimlerinin irtibata geçtiği silahlı teröristlerin yöneticileri karşıladı. İki günlük takibin ardından başlatılan operasyon sekiz Mart'ta bombacıların kaldığı evin basılmasıyla son buldu. Eve giren özel harekat ekipleri karı kocayı yere yatırdıktan sonra ellerini arkadan plastik kelepçelerle bağladı. Bağırmamaları için de ağızlarını bantladı. Karı koca daha sonra teröristlerin gözetiminde bombanın patlatıldığı Cilvegözü sınır kapısına getirildi. Burada keşif yaptırılan şüpheliler daha sonra Hatay Emniyet Müdürlüğü Terörle Mücadele Şubesi ekiplerine teslim edildi.